Aktaş. En sonunda becerdim abla ismini okumayı.
Hepinize merhaba diyorum öncelikle. Ee, bir selam var, onu göndereceğim. Ee, Anadolu Sanatseverler Topluluğu olarak Nevin Şaziye Ekmekçioğlu, o da bizimle olacaktı. Ama e, çalışması gerektiği için gelemedi. Hepinize kucak dolusu sevgiler yolluyor. Ben buraya geldiğimde ilk başta ön tarafa oturduğum için arkayı çok görmüyordum ve kadın azınlığından dolayı çok üzüldüm. Ve döndüm arkada, hatta Fatma ile Gülten'e de söyledim. Dedim ki hale bak dedim, Kadınlar Günü'ndeyiz ama şurada sayılıyız dedim. Sonra şöyle bir dönüp baktığımda bayağı bir kalabalıklaşmışız ama yine de erkekler çoğunlukta. Ve unutmuyorum ki o erkekleri de kadınlar doğurdu. Ve böyle kadına değer veren erkekleri, e, erkeklere saygı duyuyorum. Onları doğuran kadınların da ellerinden öpüyorum. Bugün de kadın olarak önce biz bize saygı duymalıyız, biz bize sahip çıkmalıyız ve biz bizi sevmeliyiz diyorum. Çünkü ben bana değer vermezsem hiç kimse değer, kimseden de değer bekleyemem. Öncelikle biz birbirimize sahip çıkalım diyorum. Ee, ve bu Kadınlar Günü'nde onları da bizim yollarımızı açan, bugünlere gelmemizi sağlayan tüm kadınları da saygıyla, sevgiyle anıyorum. Evet, şiirime geçeyim. Sizlere de teşekkür ediyorum bu arada.